Ev piyasasında dengeler değişti. Hem satılıkta hem de kiralık fiyatlarında artış hızı geriledi. Kira artış oranı yüzde kırk yedi nokta birden kırk beşe inerken satılıkta da artış yüzde yirmiye geriledi. Peki ev kiralarında düşüş devam edecek mi?
Önceki yıllara göre artış hızında gerileme var. Biz eskisi gibi e, konut fiyatlarının, kiralamaların artacağını artık düşünmüyoruz.
Kira ve satılık ev piyasasında dengeler değişti. Fiyat artışı yavaşladı. Kira artış oranı yüzde kırk yedi nokta birden kırk beşe inerken satılıkta da artış yüzde yirmiye geriledi.
Yani bizim şimdi kiralık bir dairemiz var diyelim ki. Bu daire geçmiş yıllara göre e, artışı e, diyelim ki yirmi bin liradan bir anda kırk bin lira oluyordu, otuz beş bin lira oluyordu. Ama bu yılki ortalama bir artışlara göre e, yirmi beşten otuz oluyor, otuzdan otuz beş oluyor.
Fiyatların yükselmesi anormal bir şey oldu. Ama şimdi bilmiyorum, gene de ne olacağı da belli değil. Yani gittikçe de yükseliyor fiyatlar.
Belirsiz, her an ne olacağı belli olmaz diyorsunuz.
Tabii, tabii öyle düşünüyorum.
Yeni evler oldu herhalde. Yeni evler yapıldı. Buna istinaden fiyatlar düşmüş olabilir.
En büyük sebebi arz talep meselesi. Çünkü piyasada e, bir gayrimenkulün e, üzerine, yani diyelim ki e, bir daireye birden fazla müşteri talip olursa o talip olduğu dairenin fiyatı otomatik olarak yükselir.
Ev piyasasında dengeler değişiyor. Yalnızca kirada değil, satılık evlerde de fiyat artış hızı hızla düştü. Öyle ki fiyatlar satılık evlerde artış oranı yüzde yirmiye kadar geriledi.
Yani yüzde yirmi iyi bence şu anda. Ancak dengeler.
beş milyonluk bir dairemiz altı milyon, yedi milyon seviyelerine, yedi buçuk milyon seviyelerine çıkıyordu. Yıla varmadan, yani yedi sekiz ayda bir değer artışı oluyordu, değer kazancı oluyordu. Şu anki ortalamada baktığınız zaman tabii beş milyonluk bir gayrimenkul yedi sekiz ayda, dokuz ayda ortalama altı milyon olmuyor bile, beş buçuk ile altı arasında bir rakamda kalıyor.
Kira zammında yüzde yirmi beş tavanının kaldırılmasının ardından Temmuz'dan itibaren on iki aylık ortalama tüfeğe göre artış yapılıyor. Son açıklanan oran yüzde altmış üç nokta kırk yedi olsa da Türkiye genelinde kira fiyatlarının yıllık değişim oranı önceki ay yüzde kırk yedi nokta bir, bu ay yüzde kırk beş nokta iki oldu. Fiyatlardaki reel düşüş ise hızlanarak yüzde on sekiz nokta altıya geriledi.
Bu seviyede konut alımı gayet uygundur. Kiralamak için de iyi bir dönem diyebilirim.
Kiralık ilan fiyatlarındaki yıllık artış oranları üç büyük şehirde de azaldı. Yıllık kira fiyatı değişim oranı Ağustos'tan Eylül'e İstanbul'da yüzde kırk altı nokta yediden kırk altı nokta ikiye, Ankara'da yüzde elli altıdan elli bir nokta üçe, İzmir'de ise yüzde altmış iki nokta beşten elli altı nokta üçe düştü. Buna göre en çok kira düşüşü İzmir'de oldu.
İlerleyen zamanda göreceğiz mi diyorsunuz?
Göreceğiz ilerleyen zamanda. Yalnız bu çözümü bu kadar basit bir şey değil. Aslında çok basit de. Kötü ev sahibi, iyi ev sahibi, bu da ayrı bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.